Kapı biraz daha yanda. Dikkat et kızım, arasında kalacaksın.
<laughs> Size önce odamı, sonra da kendimi tanıtacağım. <laughs> Bakın size ki... Ay, ay affedersiniz, buyurun. Bakın. Burada müşteri dosyaları vardır.
Evet.
Burada da dış muhaberat dosyaları. <laughs> Ya. Burada da çek defterleri kilitlidir.
Anahtarları sizde tabii.
Şimdilik ama sizi tanıyınca tabii.
Tanışacağız.
Sizi... Ay, affedersiniz, bakın. Burada da dosyalar vardır, bir takım dosyalar ya. Buyurun bakın şu dosyalara, çıkın şöyle. Ya, bakın dosyalara. Dosyalar, dosyalar. İyi bakın çünkü ben bir şey göremedim daha. Eyvah basıldık! Eyvah yandık! Bırakın şimdi dosyayı falan, sırası mı? Karım geliyor, karım! Ama bu taraftan, hayır bu taraftan! Şöyle bu tarafa! Yandım! Eyvah!
Gel çabuk toparlanın kızlar, benim hanım geliyor, çabuk!
Ben ne yapacağım?
Sen zahmet etme, olduğun gibi kal. Oo! Hoş geldiniz hanımefendi, şeref verdiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oh. Evet efendim, 100 ton lazım bize krem, tabii derhal, muhakkak bekliyoruz. Rica ederim, olur mu canım, vapur gönderin. 2 vagon krem istiyoruz, evet. 100 ton rimel istiyoruz, evet tamam. 100 ton da kız, yani kız, evet, kız saçı istiyoruz, muhakkak gönder. Oh, ah karıcığım, bu ne güzel sürpriz. <laughs>
Falım kötü çıktı bu sabah, dayanamadım geldim.
Ya ben de biraz evvel seni düşünüyordum zaten karıcığım, yakayım canım. Ah.
Burası parfüm kokuyor.
Ah, olamaz, imkan yok, olamaz. Çünkü bugün odama dişi sinek bile girmedi ya. Hadi yemeğe çıkalım karıcığım. Hayatım, gel canım. Ay, o taraftan değil bu taraftan canım, ruhum, meleğim.
İlahi çok yaşa. Çocuklar gelin. Ah ne olursun biraz patronla gırgır geçelim hadi.
Oh.
Yazıları bitirdim efendim.
Masaya bırakın. Oh.
Rahatladınız mı?
Biraz, devam edin. Oh. Oh. Camlara dikkat, kapı daha sağınızda.
Affedersiniz.
Ellerin çok ustaymış.
Dudaklarım da öyledir.
Hmm.
Tecrübe etmek istemez miydiniz?
Oh!
Sırtı kara görmedinse bak, ne o?
Pencüse!
Severler güzeli gencise, takma kafana aslanım. Hı?
Dört çağır!
<laughs> Yakarım, itfaiye çağır.
Vay Allah! Böyledir, zar konuşturur oğlum.
Bir kere oğlun değil ustanım. Dubara! Kendine müşteri ara! <laughs> Biter! İki mars bir oyun.
Bir parti daha oynayalım.
Yemez, hayvan terli. Eve gitme zamanı geldi. Ne yazık ki bugün de iş bulamadık.
Sen bilirsin. Var mısın bir elinle benimle he? Oynayalım.
İş bulamadın ha? İpliğin pazara çıktı, kahvede kumar oynarken görmüşler seni.
Dedikodu! Yorgunluk kahvesi içiyordum.
Sus hınzır, utanmak yok ki sende! Elin oğlu taştan ekmeğini çıkarıyor.
Sen de bizi söğüşlüyorsun, adam olmazsın sen zaten!
Haklısın. Kaderim kötü benim. İkinizden başka kimsem yok. Sizlere layık olamadım. Affedin beni. Son nefesimde bile sizleri hatırlayacağım. Ölüm kurtuluş artık benim için. Hakkınızı helal edin. Elveda.
Dur! Bir yere gidemezsin.
Neden?
Daha ölmedim ben, iki misli çalışırım gene bakarım sana.
Ama şey...
Hadi be, takma kafanı!
Hey be!
Benim içkiyi versene. Ufak bir seyahat görünüyor sana.
Neden bana?
Benden daha beceriklisin de ondan. Dünyanın sayılı güzellik uzmanlarının toplantısına katılacaksın. <laughs>
Sen de burada fink atacaksın öyle mi?
Aa, bizden geçmiş öyle şeyler. İş iştir. Şirketimizin mallarını tanıtabilirsek yaşadık. Ondan sonra gelsin paralar. <laughs> Ya!
Mühim değil, para insanı azdırır. Ama istiyorsan sen git dostum, yalnız değil tabii.
Hı? Nasıl yani?
Tebdili mekanda ferahlık vardır. Yanına bir de esaslı katibe aldın mı, yaşadın.
İki tane alsam nasıl olur acaba?
İyi, iyi ama <laughs> bunu bana değil, sevgili yengeme sor.
Yanına bir de katibe alacaksın ha, İstersen iki tane al, değişiklik olur.
Yo yo, bir tane yeter canım.
Zaten sabahki falımda çıkmıştı sıkılacağım diye, kocanıza dikkat edin diyordu.
İyi demiş kim demişse. Her kadın kocasına dikkat etmeli, onu rahat ettirmeli.
Tabii tabii, bavulunu el cehiziyle hazırlamalı, pijamalarını ütüleyip kocasını mum gibi yapmalı, sonra da katibesiyle birlikte iş seyahatine göndermeli.
Yaşa karıcığım, sahi yapacak mısın söylediklerini?
Yapmaz mıyım? Hem de en alasını, katibeni de kendim seçeceğim.
İyi, yo yo, sen zahmet etme, ben seçerim karıcığım.
Ne zahmeti hayatım, öyle bir katibe seçeceğim ki yalnız parmakları oynayacak, orası burası değil.
Oh, buyurun, hoş geldiniz efendim.
Ha, İstersen Lale'yle gideyim kardeşim, çok güzel kızdır. Beğenmedin, öyleyse sana başka birini bulup... Aa gel gel bak sana kimi göstereceğim, İçin gidecek öyle böyle. Şule'ye ne dersin? Kendisi daktilo şampiyonudur. Şampiyon!
Olmaz, ne şampiyon olduğu belli.
Ha, olmaz peki belli. Necla'ya ne dersin? Öyle güzel teni, yani işte...
Hayır! Sen zahmet etme kocacığım. Ben seçtim bile.
O olmaz karıcığım, o kız gelemez benimle, olmaz.
Neden? Neden gelemezmiş acaba?
Olamaz da ondan, çünkü yazamaz, çabuk yazamaz, yazamıyor ondan ya.
Bak hele! Kızcağız biraz daha hızlansa makineyle birlikte uçacak ayol.
Allah'ım, nerede o günler?
Buyurun, bir emriniz mi var?
Bir ricam var şekerim, kocamı size emanet etmek istiyorum. Ufak bir iş seyahati yapacaksınız da.
Maalesef o benimle gelemez karıcığım, gelemezsin değil mi? Tabii gelemez işte, gelemez.
Kim demiş, cehenneme bile giderim iş için.
Ah.
Bravo, tam aradığım hanımsınız. Bizi yalnız bırak kocacığım da kadın kadına konuşalım biraz, hadi.
Ya? Takma kafanı, zamp gibi yapışırım ona, bir yere kımıldayamaz.
Hello şekerim!
Hello! O fil gibi Leyla'yla seyahate çıkıyorum. Yaktın beni, yaktın!
Üzülme bu kadar canım.
Benim yerimde sen olsan ne yapardın?
İyisi de düşer, kötüsü de. Ama ben intihar ederdim.
Hı? İntihar edermiş. Öyleyse niye aldın işe kızı canım?
Acıdım, zavallı bir kız.
Acıdınsa sevindir, öpüver bir kere öyleyse.
Aman Allah korusun! Üste 100.000 lira verseler gene öpmem o kızı. Ama sen karının korkusundan onunla seyahat etmeye mecbursun! Mecbursun!
Oldu çocuklar, ayarladım o bahsettiğim pilici, yarın götürüyorum.